Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kuşlarımızın hepsi birbirini yumurtaya kovalıyor. Yavrularını aldık altlarından. Erken aldık biraz. Geçen hafta bir arkadaşımıza gönderdik. Şanlıurfa'da. Postacı bir kardeşim var. O da yarışlara hazırlanmak istiyor. Güzel, iyi soylardan ona gönderdik. Kuşların yavrularını erken altından çektik. Hemen tekrardan yumurtaya kovalamaya başlamışlar. 3 tane yavrum da yetişmiş. Onlar çok ufaktı, gönderememiştim. Bakın mesela onlardan biri. Evet, kaplan. Geçin bakayım. Baksanız hepsi birbirini yumurtaya kovalıyor. Şu üçünüz kalın bakayım sadece siz burada. Bu üç yavru. Bunları gönderemedim. Bunlar artık damızlığımızda kalacak. Ufaktı bayağı. Şunlara bakar mısınız ya? Tam yabaniler. Aslında kardeşim şu kaplanlardan da istiyordu da. Ona bu kaplanlardan da sahiplendireceğiz. Bu çok ufaktı. Şu an yeme gelecek kadar olmuş. Kaplanın önündeki çakmaklı sinekli kardeş. Bu beyaz zaten beyaz soyumun biliyorsunuz. Beyazları da çoğaltmaya çalışıyorum. Bir arkadaşım daha var. Çok sevdiğim bir kardeşim. Bu beyazlardan da ona sözüm var. Ona göndereceğim. Buradan da kendine selam olsun. Bayağıdır da konuşamıyoruz kendisiyle. İnşallah yakın zamanda iletişime geçeriz. Maşallah maşallah çok güzel olmuş bunlar da. Şöyle bir de içeridekileri, beyazlarımı zaten biliyorsunuz. Beyazlarım burada. Beyazlar da birbirini yumurtaya kovalıyor. Yavruyu büyütmüşler. Kümeste yeni gelen kuşlarımız var biliyorsunuz. Mesela bir tanesi şurada makaslı, bir tanesi şurada. İşte şurada yaba soyu dediğimiz kuşlarımız var kümesimizde yeni. Bunlar da burada yuva kızıştırıyor. Şu videoyu, şu yabozları da çekeyim de abim kuşlarını da görsün ne kadar iyi olduklarını. Ay, makaslama nasıl uçuyor.
Bu sene yarışa hazırlanıyoruz kısmetse. Bu sene mutlaka, geçen sene katılamadık. Pandemiydi, hastalıktı. Derken bayağı bir erteledik yarışlara katılmayı. Bu sene inşallah güzel yarışçılar çıkaracağız kümeslerden. Mesela bu aslan parçası, bu dişisi. Bunların altından gelecek yavrular hep yarışa gidecek. Bu beyazlardan gidecekler. Bunlar da yumurtaya kovalıyor kendini. Kuşlar durmuyor ki, çekemiyorum ki eşek sıpalarını. Bugün de erken döneceğim için uçuramıyorum da. Bunlar da baş damızlık. Az önceki gösterdiğim kaplanla çakmaklının anne babası. İbo abi senden gelenlerden bir takım da bunlar mesela. Gene folluğunu almış erkek. Orası onun yeriydi. Bir ara bu kuşlar bende kalıyordu. Burası onların yeriydi. Yine yerini almışlar. Yuva kızıştırmaya başlamışlar. Yakında yumurtlar bunlar da. Bunlar da yeni geldiler kümesimize. Bakalım başka ne var ne var. Bol bol yumurta var. Şurada da 4 yumurta var. Neyin nesi anlayamadım. Yatıyorlar sıcacık yumurtalar, baktım. Niye 4 tane anlam veremedim. Şurada gene böyle çok kral bir yavrum büyüyor. Beyazlarımı size yakından çekmek istiyorum ama olmuyor.